O zaman gelmiş, gideyim azanı okuyayım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Hayya ala salah. Hayya ala felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekber.
Üç.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Allah kabul etsin hocam.
Sağ ol, sağ ol.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin hocam.
Sağ ol, sağ ol, gel.
Sana diyecek bir şeyim var hocam.
Gel, gel, gel. Otur, otur.
Hoca vallahi derdim bu dağlardan büyüktür hocam.
Ne oldu ki ya?
Hocam vallahi ben Hıyarogillerin Ayşe'sine göz koymuşum, bana isteyesen.
Ya vallahi gideriz isteriz ya, bakalım hani.
Hocam bu akşam gidelim isteyek, nasıl eder?
Vallahi bu akşam hazır olun da gidelim isteyelim hele.
Oldu hocam.
O kadar da seviyesen yani.